Merhaba arkadaşlar, ben Yarasa Adam. Geometrik şekilleri birlikte öğrenelim mi? Birçok şey öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Öğrenmeye hazır mısınız? İlk şeklimiz üçgen. Üçgenin 3 tane kenarı vardır. Hadi üçgen olan nesneleri görelim. Bazı trafik levhaları üçgen şeklindedir. Bazı evlerin çatıları üçgen şeklindedir. Bu da üçgen şeklinde bir zil. İkinci şeklimizin ismi kare. Karenin 4 tane kenarı var ve bu kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Bakalım çevremizde kareye benzeyen hangi nesneler var? Elektrik prizleri kare şeklindedir. İşte kare şeklinde bir saat. Bu da kare şeklinde bir masa. Bir diğer şeklimiz ise dikdörtgen. Dikdörtgenin 4 kenarı vardır. Üst ve alt kenarı yan kenarlarından daha uzundur. Hadi etrafımızda dikdörtgen şekline benzeyen nesnelere bakalım. Okullardaki yazı tahtaları dikdörtgendir. Bu da dikdörtgen şeklinde bir tepsi. Bu da dikdörtgen şeklinde bir şeffaf sepet. Son şeklimiz daire. Dairenin hiç kenarı yoktur ve şekli yuvarlaktır. Hadi çevremizde daire şeklindeki nesnelere bakalım. Tekerlekler daire şeklindedir. Bu da oynamayı çok sevdiğimiz top. Evet, top da daire şeklinde. Ve bu da daire şeklinde olan bir simit. Sizler de evlerinizde geometrik şekillere benzeyen nesneler bulmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.